iki Aralık sorumuzdan merhabalar arkadaşlar. Sorumuz çarpanlar ve katlar konusundan L G S, T Y T, K P S S, ALES ya da D G S'de karşımıza gelebilir. Sorumuz x tam ortada, etrafında sekiz tane sayı var. X iki basamaklı bir doğal sayı. Bakın iki basamaklı diyor. Bu sayı etrafındaki sekiz sayıdan sadece, burası çok önemli, ikisine tam bölünebilmektedir. Buna göre x'in alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi arkadaşlar buradaki her sayıya bakıp tek tek yapmak yerine bize zaten en büyük değeri istiyorsa şıklarda da zaten en büyükleri var. Burada şıklardan gideceğiz ama şıklardan giderken de lütfen eğer en büyük yazmışsa en büyükten başlayın. En küçük yazmışsa en küçükten başlamamız gerekir. doksan dokuzdan başladığımızda doksan dokuzun çarpanlarına bakarsak doksan dokuz, otuz üç, on bir, dokuz, üç herhangi ikisi burada var mı? Yok. Onun için herhangi ikisini alarak doksan dokuz sayısını elde edemeyiz. doksan sekize baktığımızda da doksan sekiz, kırk dokuz, on dört, yedi, iki değil mi? Herhangi ikisini alarak doksan sekiz sayısını da elde edemiyoruz. Ama doksan altıya bakarsak doksan altı sayısının bölenlerinden otuz iki var, yirmi dört var, on iki var değil mi? sekiz de var. Bu şekilde gidiyor. Bir sürü böleni vardır. Buraya baktığımızda evet otuz ikiye bölünüyor. yirmi dört bir böleni de var. Evet doğru. Ama şöyle bir kontrol etmeniz lazım ki hemen hızlı bir şekilde doksan altı işaretlememeliyiz. Çünkü sekize de tam bölünüyor. Bu sebeple sadece ikisini tam bölmemektedir. ikiden fazla bölen olduğu için doksan altı da olmayacaktır. doksan beşe baktığımızda doksan beş on dokuz çarpı beştir. Buradaki diğer sayılara tek tek kontrol ettiğimizde de bölünmüyor. Onun için cevabım on dokuz çarpı beş olabileceğinden doksan beş olacak.